Berkin Elvan için Gezi ruhu geri döndü. Şimdi görüyorsunuz oturma eylemi başladı.
Berkin Elvan ölümsüzdür.
Görev başında.
Onurumuzdur. Berkin Elvan onurumuzdur. Berkin Elvan onurumuzdur.
Bakanımız gelecek. Bakanımızı karşılamaya gider miyiz?
Hayır.
Niçin?
Hayır.
Hepimiz erkeğiz. O yüzden bizim bir suçumuz yok. Biz ekmek almaya çıktık ve kafamıza gaz bombası geldi.
Ağlama anne, çocuklarım burada.
Berkin'in aramızdan ayrılışının ikinci günü. Bizi buraya toplayan hepimizin yüreğindeki sönmeyen ateştir. Berkin 14 yaşında vuruldu. 15 yaşında hastaneye girdi. 16 kilo öldü. Yaşıtları gibi okulundan mezun olup iyi yerlere gelecekti belki de. En son annesine sen hızlı koşamazsın, gazdan kaçamazsın, bırak tekmeyi ben alayım demişti. Berkin ölüme annesine olan sevgisi sonucu adım atmıştı. Hükümet polisinin attığı gaz kapsülü sonucu aylarca hastanede kaldı ve 2 gün önce aramızdan ayrıldı. Bu yolda ölen kardeşimize selam olsun. Onlar inanmıştı. Biz de inanıyoruz. Hiçbir şey bizi yolumuzdan ve mücadelemizden ayıramayacak. Rahat uyu Berkin. Annenin ekmeğini biz alırız.
Ağlama anne, çocuklarım burada.
Su çok güzel. Gelsene.
Ben bakıyorum.